Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup önerisi adalet çalışanlarının sosyal hakları ile ilgili düzenlemelerin yapılması, bu yönde meclis araştırılması yapılması yönünde. Tabii ki bütün adliye çalışanları, yani mahkemeleri, savcılıkları, infaz kurumları ile birlikte bütün adliye emekçilerini öncelikle saygıyla selamlıyorum. Ve bu selamlamayı da 3 yıl önce Mamak'ta bir durakta katledilen kadın adliye emekçisi Necla Yıldız'ı anarak yapmak istiyorum. Bütün kadın cinayetlerini bir kez daha nefretle buradan kınıyoruz. Değerli milletvekilleri, bildiğiniz gibi 666 sayılı kanun hükmünde kararname ile kamu çalışanlarına fazla mesai ücreti ödenmesi yürürlükten kaldırıldı. Bu da eşit işe eşit ücret adı altında yapıldı. Ama ortada ne eşit iş vardı ne de eşit ücret söz konusuydu. Aslında özellikle Türkiye son yıllarda ve son günlerde bildiğiniz gibi bir bütün olarak adalet mekanizmasını, yargılama sistemini, savcılıkları ve ona bağlı kolluk gücünü tartışıyor. Ve burada önemli bir yer tutan, ne yazık ki bütün bu olan bitenlerde halkın dikkatini çeken, halkın onaylamadığı bütün bu gelişmelerde zerrece dahli olmayan, sayıları bugün itibarıyla 46 bine ulaşmış adliye emekçilerinin sorunları ayyuka çıkmış durumda ve ne yazık ki adaletli yaşam onlar için söz konusu değil. Adalet hizmeti verenlere böylesi bir hak hukuk tanınmıyor ve son derecede durumlarından şikayetçiler. Özellikle son bu uygulamadan sonra bütün kazanılmış hakları ortadan kaldırılmış durumda. Zaten düşük ücretler ama mahkeme ve savcılıklarda infaz işlemlerinde özellikle mesai dışı yapılan çalışmalar ki işlerinin büyük bir yoğunluğu, yani duruşma tutanakları, kararların yazılması, tevkif ve suçüstü işlemleri, bütün bunların mesai saati dışında zaman alan işlemler olduğu görüldüğünde bunların karşılığını alamayan ve bunlarla birlikte hayatı kahrolan büyük bir adliye camiası, adliye emekçisi söz konusu. Sözde anayasamıza göre angarya yasaktır ama ne yazık ki bütün bu uygulamalar bir angarya olarak yürürlüktedir. Anayasa Mahkemesi bu uygulamayı bozmuştur. Daha doğrusu bu kararı bozmuştur ama uygulama yürümektedir. Kısıtlamalar, yani adliye emekçilerinden yapılan kısıtlamalar, işte ulaşım giderleri, bakın Ankara, İstanbul ve İzmir dışındaki bütün illerde yol giderleri karşılanmamaktadır. Ve İstanbul Adliye çalışanlarının bize verdikleri bilgi doğrultusunda ulaşım ödenekleri aylık 155 liradan 85 liraya düşmüştür ve yeni uygulanmaya başlamıştır. Aslında 4C'lilere ise hiç ulaşım ödeneği verilmemektedir. Yığınla sorun, hakikaten adliye emekçilere içtikleri çay bile onların sırtında büyük bir külfete dönüşmüştür. Kadın emekçilerin birçok yerde kreşleri yoktur. Bütün bu sorunlar karşısında tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu önergesi son derece yerinde olmuştur. Bütün kamu emekçiler için, sadece adliye çalışanları için değil belki de hakları gasp edilen ve kölece çalıştırılmaya zorlanan bütün kamu emekçileri için bunu düşünebiliriz. Peki buradan şuna da geçmek istiyorum. Yani tasarruf yapacağız adı altında, eşit uygulama yapacağız adı altında bu mesai ücretleri ödenmeyen, izinleri yok sayılan, bu emekçilerden kısıtlanan, esirgenenler nerelere veriliyor, nereye gidiyor? Bakın onlardan bir örnek vermek istiyorum. Yine adliye emekçileri, kamu emekçileri, işçiler olarak, bütün olarak çalışan nüfus, onların ortak bir örgütü var. Geçmişte SSK, Bağkur Emekli Sandığı, biliyorsunuz 3 örgüt bir çatıda Sosyal Güvenlik Kurumu adı altında buluştu. Bir dayanışma örgütü olarak bütün çalışan emekçilerin çıkarlarını korumak, sosyal haklarını korumak, sağlığından emekliliğine, yaşamlarını düzenlemekle görevli olan bu Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan öğreniyoruz ki, hani bu bütçe görüşmelerinde genel kuruldan ve milletvekillerinin denetiminden yasaklanan Sayıştay raporlarının ortaya çıkarttığına göre 2012 yılında bu SGK bütçesinde 5 milyara yakın 4,8 milyar bir zarar oluşmuş. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu soyulmuş değerli milletvekilleri. Yani soygun, hırsızlık, talan, bunlar son zamanlarda çokça duyduğumuz şeyler ama bu mekanizmaya, bu çarka Sosyal Güvenlik Kurumu da dahil edilmiş. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütçesi nelerden oluşur, nasıl oluşur? Bildiğimiz gibi çoğunluğu, büyük bir kısmı tabii ki ücretlilerin ödedikleri primlerden, katkı paylarından, vergilerden, dolaylı dolaysız bütün bunlardan büyük bir yekün teşkil eder. Ve o yekün zora düşmüş, hasta olmuş, gelecekte emekliliğini rahat sürdürsün diye bu işçilerimize, kamu emekçilerimize, esnafımıza sunulur.
Ama işte bizden alınanlar, biz yaşayalım, yaşatalım diye ödediklerimiz, bakın kimler tarafından hortumlanmış, kimler tarafından hortumlanmasına göz yumulmuş, nasıl soyulmuş Sosyal Güvenlik Kurumu? İşverenlerden prim alınmamış. Ha, bu bilgiler nereden derseniz, geçtiğimiz gün 4 Şubat tarihli Evrensel Gazetesi'nde bu bilgiler açıklıkla yer aldı. 4 Şubat tarihinde, evet. İşverenlerden prim alınmadı. Ceza kesilmesi gerekenlere ceza kesilmedi. Gereksiz prim teşvikleri yapıldı. Yani nedir gereksiz prim teşviki? Bildiğiniz gibi 18 ile 29 yaş arasındaki işçi çalıştıranlara prim teşviki yapılır. Ama bakıyoruz 18 yaş altında çocuk işçi çalıştıranlara da 29 yaş üstünde çalıştıranlara da bu prim teşvik indirimi yapılmış. Kaçak işçi çalıştıranlar bu indirimden yararlanmış. Ne kadar? Tam 59 milyon lira. Aynı şekilde işverenlerden alacakları tahsil edilmemiş. Nedir bu işverenlerden olan alacak kalemleri? Prim, işsizlik sigortası, idari para cezası, eğitime katkı payı, özel işlem vergisi, damga vergisi. Ne kadar değerli milletvekilleri? Tam 2 milyar lira. Yani 47 bin işveren tam 2 milyar lirayı bu yol ve yöntemlerle Sosyal Güvenlik Kurumu'na ödemeyerek iç etmişler. Yine devam ediyorum. Bu zararın önemli bir kısmı prim kaybı. Nasıl oluyor? İşçilerin hizmetleri eksik bildiriliyor. Hizmet süreleri eksik bildiriliyor ya da kimi işverenler, sermayedarlar hiç bildirmiyor. Çeşitli iş kollarında çalışanların ücretleri düşük gösteriliyor. Hile hurda çok. Patron takımında, zengin kulübünde hile hurda çok. Gerçek ücretleri göstermeyip oradan da zarara uğratıyorlar. Ne kadar? Tam 4 milyon lira. 146 bin kişinin bildirilmemesi sonucu, hani bildirilmemekte bir cezası var, idari cezası var ama 133 milyon lira ceza uygulanmamış. Yine sigortalı çalışanların işten ayrılmaları bildirilmesi gerekirken bildirmeyenlere ceza uygulanmamış. 6 aydan fazla teşvik priminden yararlandırılma sayesinde 4 milyon liralık zarar meydana gelmiş. O çok sevdiğimiz spor kulüpleri, sporcu ve teknik adamların hizmetleri hiç bildirilmemiş veya kazançları eksik bildirilmiş. Ne kadar? 10 milyon lira prim kaybı, 10 milyon lira idari para cezası kesilmedi. 40 milyon lira kayıp, sorumlusu yok. Sosyal Güvenlik Kurumu yönetimi dileriz ki bütün bu kabahatlerin, bütün bu suçların faturasını orada çalışan 27 bin personele, emekçiye fatura etmez. Biliyorsunuz son zamanlarda bu filler tepişiyor, egemenler, yönetenler kendi aralarında kırışıyorlar, birbirlerinin suçunu görmüyorlar, örtbas ediyorlar ama fatura işçiye, kamu emekçisine, esnafa, yoksul halka kesiliyor. Bu sabah televizyonlarda bir Zenginler Kulübü üyesi bu son zamandaki hükümet krizine, siyasetteki krize değinirken zamanında Mesut Yılmazlar, Tansu Çillerler, Özallar, bütün bunları geldik gördük geçtik. Bu da geçip gidecektir. Devran sürüyor. Kim için sürüyor? Bu sermayedarlar için sürüyor. Kriz var, kriz var, kriz var ama kimileri için ekonomi tıkırında. İşçiler, emekçiler.
Teşekkür ederim Sayın Tüzel. Cumhuriyet Halk Partisi grubu.